D C evreninin kaderi senin ellerinde. Batman'den Wonder Woman'a, Harley Quinn'den Lex Luthor'a kadar en sevdiğiniz karakterlerle efsanevi bir mücadeleye hazır olun. Bugünkü videomuzda, mobil platformlarda fırtına gibi esen D C temalı aksiyon dolu R P G oyununun derinliklerine iniyoruz. Strateji, aksiyon ve koleksiyon sisteminin kusursuz birleşimiyle kahraman ekibinizi nasıl kurabilir, nasıl geliştirebilir ve suç sendikasına karşı nasıl zafer kazanabilirsiniz, hepsini anlatacağız. Bir de oyunu nasıl indirebileceğinize ilgili bilgiler vereceğim. Kanalımıza abone olup videomuza beğeni atmayı unutmayın. Hazırsanız, dünyayı kurtarma zamanı geldi. Dünya büyük bir tehdit altında. D C evreninin en azılı düşmanları olan suç sendikası üyeleri dünyayı istila etti. Siz de bu tehlikeyi durdurmak için süper kahramanlardan ve kötü adamlardan oluşan kendi ekibinizi kurarak mücadeleye katılıyorsunuz. Oyunun hikaye modu, sizi sürükleyici görevlerle dolu bir yolculuğa çıkarıyor. Favori D C karakterlerini topla. Batman, Superman, Wonder Woman, Lex Luthor, Harley Quinn ve daha birçok ikonik karakteri toplayarak kendi takımınızı oluşturun. Toplamda elliden fazla karakteri koleksiyonunuza katabilir, beklenmedik ittifaklar kurarak düşmanlarınıza karşı üstünlük sağlayabilirsiniz. Antrenman ve seviye atlama sistemi, karakterlerinizi yükseltmek için onlara özel ekipmanlar kazandırın, yeni becerilerin kilidini açın ve savaş gücünüzü artırın. İster ana hikaye görevlerinde olun, ister yan görevlerde, her gelişme sizi zafere bir adım daha yaklaştıracak. Strateji en güçlü silahınız. Sadece güçlü kahramanlara sahip olmak yetmez. Doğru takım kompozisyonunu kurmalı, karakterlerin yetenek sinerjilerini göz önünde bulundurmalı ve düşmanlar karşısında akıllı kararlar vermelisiniz. Bu oyunda zafer, zekayı, planlamayı ve doğru seçimleri ödüllendiriyor. Zengin oyun modları. Solo hikaye modu, D C evrenine özel sinematik anlatımlı görevler, P V P arenalar, diğer oyuncularla kıyasıya rekabet, lonca mücadeleleri, takım kurup işbirliği içinde devasa düşmanlara karşı savaşın. Her mod hem eğlence hem de büyük ödüller vaat ediyor. Göz alıcı üç D grafikler ve ulti animasyonlar. Karakterlerin tamamı üç boyutlu ve detaylı modellerle oluşturulmuş. Sinematik dövüş animasyonları, süper yeteneklerinizi kullanırken adeta bir çizgi romanın içine girmişsiniz hissi veriyor. Her ultide görsel bir şölen sizi bekliyor. Boşta oyun sistemi ve ödüller. Oynamadığınız zamanlarda bile takımınız savaşmaya devam ediyor ve kaynak biriktiriyor. Görevleri tamamladıkça özel teçhizatlar, nadir karakterler ve güçlü geliştirmeler kazanarak takımınızı zirveye taşıyabilirsiniz. Oyun indirme linklerini videonun yorum kısmına bırakacağım, gidip oradan indirebilirsiniz.
Eğer siz de D C dünyasının derinliklerine dalmak, efsane karakterleri koleksiyonunuza katmak ve akıllıca bir stratejiyle zafere ulaşmak istiyorsanız, bu oyun tam size göre. Destansı savaşlar, sürükleyici hikaye ve muhteşem grafiklerle dolu bu R P G deneyimini kaçırmayın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorumlarda favori D C karakterinizi paylaşmayı ve daha fazla mobil oyun içeriği için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, dünyanın kaderi sana emanet.